Manisa Büyükşehir Belediyesi TÜGVA'ya 5 yıllığına ücretsiz olarak bir kafe devretmişti. O kafeye karşı açılan davada mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi. Mahkeme kararında vakfın kanunda bedelsiz tahsise uygun kabul edilen kamu kurum ve kuruluşlarından olmadığı vurgulandı. Tehdit, FETÖ'den boşalan koltuklara yerleşme, kamu binalarının tahsisi, torpil. Skandal iddialar her geçen gün derinleşirken mahkeme tügva aleyhinde bir karar verdi. MHP'li Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin TÜGVA'ya kafe tahsisi yargı eliyle durduruldu. Manisa'da CHP'li ve İYİ Partili meclis üyelerinin itirazına karşın bir kafe 5 yıl süreyle bedelsiz olarak TÜGVA'ya devredilmişti. Belediye meclisinin CHP ve İYİ Partili üyeleri devri hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle yargıya taşımıştı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlığı savunmasında proje konusunun belediyenin görev ve sorumlulukları arasında yer aldığını, projenin Manisa'daki çocuk ve gençleri hedeflediğini söyledi. Belediye, yürütmenin durdurulması talebinin ve davanın reddini istedi. Manisa 1. İdare Mahkemesi belediyenin itirazını kabul etmedi. Tahsis kararında yürütmenin durdurulmasına ve tahsisin iptaline oy birliğiyle karar verdi. Mahkeme kararın gerekçesinde TÜGVA'nın mahalli idare ya da kamu kurumu ve kuruluşu olmadığını vurgulayarak devrin hukuka uygun bulunmadığını belirtti. Kararda belediyenin projenin yürütülmesiyle ilgili herhangi bir ortaklığının mevcut olmadığı, projenin devamlılığının şüpheli durumda bulunduğuna dikkat çekildi.